Aşk Mantık İntikam on altıncı Bölüm Fragman Analiz. Çağla Esra ile kavgasının sonucunda onu yaralayıp evde terk edip gidecektir. Ama Esra'nın başına gelenlerden kimsenin haberi yoktur. Böyle olunca Esra'yı son anda gören Ozan onu hastaneye yetiştirecek ve bunun nasıl olduğunu soracaktır. Esra ise kafasını çarpması sonucu geçici hafıza kaybı olduğunu söylediklerinde Çağla şimdilik derin bir nefes alacak. Ailesi de hastanede Esra'nın düzelmesini bekleyecektir. Bu olanların en büyük nedeni ise Çağla'nın Ozan'ı kaybetme korkusudur. Esra ile boy ölçüşemeyeceğini anlayınca böyle bir yola başvurmuştur. Ama bu yaptığı sonrasında büyük dertler açacaktır. Bunu kendisi de farkındadır. Siz de kendi fikirlerinizi